Canlar, canlar, canlar. Bu videoyu diziyi izlemediyseniz eğer ve izlemeyi düşünüyorsanız izlemenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü bolca spoiler vereceğim, haberiniz olsun. Merhaba dostlarım, ben Neo. Başlığa bakıp hemen triggerlanmayın, direkt olarak söyleyeyim. Diziyi izledim ve gayet de beğendim. Fakat şahsi olarak çok fazla abartıldığını düşünüyorum. Hatta haftalar önce ne demiştim canlı yayında hatırlarsınız. Dizi güzel, severek izledim ama en sevdiğim ilk 10 dizi arasına bile kesinlikle giremez. Sebebi ise çok basit. Beni herhangi bir şekilde şaşırtmadı. Hem de hiçbir bölümü. En çok şaşırdığım kısım bu sistemi kuran kişinin bu yaşlı amca olması. Onun da zaten sebebi saçma sapandı yani, o da aklımda ayrı bir yer edinmiş. Neymiş efendim, çocukken oynadığı oyunlardaki hazzı yaşamak için böyle bir sistem kurmuş, yüzlerce insanın katledildiği. Ay ne kadar temiz kalplisin, ponçik misin sen ya? Ama dediğim gibi bu yaşlı amcanın sistemi kurması dışında çok fazla beğendiğim, ağzımın açık kaldığı tek bir sahne bile olmadı. Hatta bol bol hatalar ve çelişkiler mevcut. Zaten dizide direkt olarak kıl kaptığım ilk olay başrolün bu adam olması. Ya kardeşim bak, ben bir dizi izliyorsam başrolün bir yeteneği olmasını istiyorum. Pasif başrol karakterlerini hiçbir şekilde sevemiyorum. Ya bu adamda fiziksel güç yok, ya zeka yok, yetenek yok. Tamamen şans eseri başrol itemleri olduğu için hayatta kalıyor. Ya adam annesinin ameliyat masrafı için daha sonra tekrardan katılıyor yarışmaya ve aynı zamanda kızı için. Fakat hiçbir şekilde yani bir rekabet duygusu yok yani, anlatabiliyor muyum? Diziyi izlediyseniz zaten demek istediğimi çok iyi anlamışsınızdır. Bir rekabet duygusu yok herifte. Ponçik ponçik finale kadar geldi. Daha sonra da zaten şampiyon oldu. Belliydi zaten şampiyon olacağı. Mesela dizide bir diğer sevebileceğim şey şu olabilirdi. Bu adam değil de başkası şampiyon olsaydı gerçekten çok mutlu olurdum. En azından bir şaşırtırdı çünkü bağırıyordu yani diziyi izlerken adam ben şampiyon olacağım diye. Mesela bu kadının şampiyon olmasını gerçekten çok isterdim. Kadının inanılmaz bir hikayesi var ve eğer bu kadın şampiyon olsaydı daha sonra eğer başka bir sezon çıkacaksa eğer hikaye onun üzerinden çok daha iyi devam edebilirdi. Bence tabii ki bunlar benim şahsi düşüncelerim. Veya bu evrakta sahtecilik yapan abimiz de şampiyon olabilirdi. Daha sonra ne bileyim işte bu şampiyon olan adamın annesi vefat etmemiş olurdu. Belki öyle bir son olabilirdi. Giderdi ona yardım ederdi. Bir şeyler yapardı yani. En azından zeki adam, güçlü adam, bir rekabet duygusu var. Diziye bir güzellik katmış. Dizide sevmediğim ve gözüme en çok batan birkaç tane daha şey söylemek istiyorum. Yoksa bu bir dizi eleştirisi değil normalde. Bu diziyi öven ve sürekli abartan insanların eleştirisi olacak. Hızlı bir şekilde aklıma gelen 3-5 tanesini sayayım dostlar. Abartılı oyunculuklar. Özellikle şu kadını izlerken ekrana kumandayı fırlatasım geldi. Aşırı şekilde mimik yapıyor ve aşırı şekilde mimik yapıldığında herhalde daha fazla böyle inandırıcı olur mu diye düşünmüşler bilmiyorum ama kesinlikle tam tersi oluyor. Ve yine aynı şekilde bu kadının tuvalete gitme sahnesi, böyle oradaki insanları kandırarak, bu organizasyonu yapan insanları. Lan anasını satayım yani, tuvalete niye kamera koymuyorsun? Şimdi diyeceksiniz ki ya ne o tuvalete kamera koyulur mu? Ya o manyak mısınız siz?
Umarım böyle bir şey söylemezsiniz. Dizideki her şeyi kurşun manyağı yapıyorlar. Sizce bu insanlar için namahrem önemli bir şey mi? Tabii ki değil. Zaten kıyafetleri de onlar giydirmişler. O yüzden insan bir gider tuvalete kamera koyar değil mi? Bu insanlar ne karıştırıyor acaba tuvalette diye. Veya bir şey karıştırma potansiyelleri varsa orada görelim diye. Böyle bir organizasyon yapılacaksa her şeyin dört dörtlük olması gerekiyor. Hiçbir şekilde bir kusurun olmaması gerekiyor ki biraz inandırıcı olsun. Mesela bir polis vardı işte aralarına sızan, çok rahat bir şekilde sızdı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir sistem kurmuşsun ve bir polis çok rahat bir şekilde içeriye sızabiliyor. Korkunç bir şey yapıyorsun yani, uluslararası çapta bir şey yapıyorsun. İnanılmaz bir disiplin uygulanması gerekiyor. Mesela bak, çok sevdiğim bir dizi olan Prison Break'i izleyenler varsa zaten demek istediğimi anlayacaklardır. Orada mesela Michael Scofield hapishaneden kaçmak için bazen kafası öyle allak bullak oluyor, öyle durumlara düşüyordu ki o durumlardan bir şekilde sıyrılmayı başarıyordu ve sürekli olarak dizi bizi şaşırtıyordu. Ama bunda şaşılacak herhangi bir şey yoktu çünkü çok belliydi her şey. Her şeyin bu kadar apaçık belli olması da diziyi benim için ortalama bir dizi yaptı. Ve ayrıca çelişki çok fazla vardı dizide. Aşırı şekilde eşitsizlik kavramı hele bambaşka bir olay. Dizide sürekli olarak şunu vurguluyorlardı. Burada hepiniz eşitsiniz. Burada kimseye ayrımcılık yapmıyoruz diyorlardı. Ulan bir tane adam oyunları önceden biliyordu zaten. <laughs> Böbrekleri vesaire çıkardığından dolayı doktor ya. Şimdi diyeceksiniz ki bu organizasyonu yapan insanlar bilmiyorlardı ki o oyunun içindeki insanlardan dolayı diyeceksiniz. E kardeşim bana ne o zaman, adam akıllı kişiler seçseydiniz Allah Allah. Onları da düzgün seçseydiniz. Bu da benim problemim değil. En büyük çelişki de zaten cam oyununda oluyor. Bir tane adam zekasını kullanarak hangi camın sahte hangi camın gerçek olduğunu bildiğinden dolayı gidiyorlar ışıkları kapatıyorlar. Neden bunu yapıyorsun ki? O adam zekasını kullanıyor. Bunu yapmaya hakkın yok. Ayrıca o adam zekasını kullanıp 4-5 tane camı geçmemiş olsa arkada zaten 3 kişi kalmış. Geçemeyeceklerdi ki, hepsi ölecekti. E sen o adama zekasını kullanıp hangi camın sahte hangi camın gerçek olduğunu bildiğinden dolayı gidip ışıkları kapatıyorsun. E şeker oyununda birdenbire herkes şekerleri yalamaya başladı. O zaman da deseydin ki hayır iğneyle çıkaracaksınız. İğneyle çıkarmıyorlardı. <laughs> Yine aynı şekilde misket oyununda Ali'yi neden kandırdı bu adam? Ali'yi kandırmaya hakkı yoktu. Sonuçta kendi bileğinin hakkıyla kazanması gerekiyordu. Öyle söylemiştiniz. Tamam, ortada bir şiddet yoktu ama sonuç olarak bileğinin hakkıyla kazanmadı. Kandırdı onu. Yine aynı şekilde bu adam da yaşlı adamı kandırdı. Oradaki adam görmüyor mu o başlarında silahlı bekleyen, sen bu adamı kandırıyorsun diyemiyor mu? Yani kimse eşit falan değil. Sürekli olarak o vurguladıkları eşitlik vurgusu gerçek değil. Bu da mesela yani kötü bence. Yine cam oyununa gelmek istiyorum çünkü orada çok fazla sinir olmuştum. Cam oyununda mesela 3 kişi o bölümü başarıyla tamamladı. Daha sonra camlar birdenbire pat deyince o kadının karnına cam girdi. Eğer o kadının karnına cam girmemiş olsaydı, öyle bir saçmalık yapmamış olsaydınız, niye öyle bir şey yaptınız onu da hiç bilmiyorum. Belki de o kadın şampiyon olacaktı. Gayet güçlü bir kadın.
Çünkü. O kadın yaralı olduğu için bu evrakta sahtecilik yapan abimiz bu kadını öldürebildi. Normalde belki de öldüremeyecekti. Garip kuruk şeyler vardı dostlar dizide, evet. Neyse, dizinin kendi eleştirisini falan geçecek olursak benim bu videoyu asıl yapma amacım dostlar, lütfen bazı şeylerin bokunu çıkarmayın. Bir diziyi çok sevebilirsiniz. Belki bu izlediğiniz dizi izlediğiniz en iyi dizi de olabilir. Ben buna da saygı duyuyorum. Buna bir şey demeye hakkım yok sonuçta. Ama bazı şeylerin ülke olarak gerçekten çok fazla bokunu çıkartıyoruz. Bir şey popüler oluyor mesela, hemen onun oyunu çıkıyor. Ne bileyim işte onların kıyafeti çıkmaya başlıyor. Gerçek hayatta vesaire uygulamaya başlıyorlar. Bu Fall Guys'ta da oldu, Roblox'ta da oldu, ne bileyim işte başka oyunlarda da oldu. Bu Imposter falan bulunan bir oyun vardı, onda da oldu. Yani her şeyde oluyor. La Casa de Papel'de de oldu yine aynı şekilde. Herkes Salvador Dali maskesi takıyordu. Bunu yapmayın, gerçekten komik duruma düşüyorsunuz ve kusura bakmayın biraz ağır konuşacağım ama ben bunun soytarılık olduğunu düşünüyorum ya. Gerçekten bak, şaka yapmıyorum. En net düşüncelerimi merak ediyorsanız direkt olarak söylüyorum. Ben bunun soytarılık olduğunu düşünüyorum. Şanlıurfa'da birisi bir kart bastırmış, demiş ki işte başınız sıkıştıysa bizi arayın diye böyle Squid Game'in kartpostalını yapmışlar. Ciğerci mi ne öyle bir şeydi herhalde. Pazarda Squid Game'in üniformaları vesaire satılmaya başlanmış. Gitmişler terzide diktirmişler, satıyorlar insanlara. Soytarılık. Squid Game'i gerçek hayatta oynadık. Öyle garip grup kanallar var ki ya, yemin ediyorum izlerken psikolojim bozuldu ya. Bu kadar yani her şeyi neden abartmayı seviyor insanlar gram anlamıyorum. Hani sürekli olarak eleştirdiğimiz bir grup var diyor, sosyal medyada olsun, videolarımızda olsun zaten herkes eleştiriyordu çok saçma bulduğu için. İşte çukur izleyip böyle çukur dövmeleri yapıp burası çukur ya diyen insanlar veya Diriliş Ertuğrul'u izlerken atla böyle evin içine gidenler vesaire. Bir şey söyleyeyim mi? Dizi yabancı olunca hiçbir bok değişmiyor. Bu tarz abartılı hareket yapan insanların ben bunlardan hiçbir farkı olduğunu düşünmüyorum. Sadece dizi zevkleriniz farklı, o kadar. Aynısınız. Her şeyi abartmayı, her şeyin içinde kaybolmayı çok fazla seviyorsunuz. İkiniz de aynısınız. Yani şunu yapmanın çok zor bir şey olduğunu ben düşünmüyorum. Diziyi izleyeceksin, seveceksin, çok beğendiysen başkalarına önereceksin. Belki bir daha izleyeceksin, bir daha izleyeceksin. Dizinin içerisindeki oyuncuları araştıracaksın belki çok sevdiğin için. Onların filmlerini izleyeceksin. Ama ondan sonra o televizyonu, bilgisayarı, tableti, telefonu artık her nereden izliyorsan kapattıktan sonra normal hayatına geri döneceksin. Bu kadar ya. Bunu yapmak ne kadar zor ben anlamıyorum. Sanırım hiçbir zamanda anlamayacağım arkadaş. Yapacak bir şey yok. Aşırı şekilde her şeyi abartmayı çok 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 seviyoruz. Bunu sadece bizim ülke yapıyor da demiyorum bu arada. Muhtemelen diğer ülkelerde yapıyor. O da onların IQ'suzluğu, ne diyeyim arkadaş. Bir şeyi çoğunluk yapıyorsa doğru oluyor diye bir şey yok yani. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar. Bir sonraki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Diziye puanım 10 üzerinden 7 bu arada. Evet, 7. 7 benim için iyi bir sayı. Diziyi gerçekten severek izlediğimi tekrardan belirtmek istiyorum. İçindeki bazı saçmalıklar olmasa, daha profesyonel olsa çok daha güzel olurdu. Abartmayın, izleyin, geçin.
Ya bak dur şunu da ekleyeyim. O Squid Game'deki kartın üzerindeki numara gerçek bir numaraya aitmiş dostlar. Ve binlerce insan gerçekten ciddi ciddi o numarayı arayıp o oyuna başvurmak istemiş, biliyor musunuz? Yani bu kadar IQ'suzluk, bu kadar yani <laughs> aptallık olmaz ya. Diyecek hiçbir şeyim yok. Bu kadar bile konuşmam fazla da aslında, neyse. Görüşürüz.